Diyen derneklere de selam olsun. Öncelikle Sinop Konfederasyonu Dernekler Konfederasyonu'na teşekkür ediyorum. Çünkü Sinoplular her yerde, her daim, her makamda yönetici olmalılar. Bu e, bize birilerinin biri hak vermesi gerekmiyor. Biz olan haklarımızı sadece kullanmak istiyoruz. Çünkü çok e, düzgün cevherlerimiz var. Yönetici olacak. E, çok heyecanlandım çünkü e, canlı yayına alışkınım. <laughs> Burada canlı canlı bu kadar Sinoplu'yu görmek çok heyecanlandırdı beni. Ben de e, Ümraniye'den, e, AK Parti'den meclis üyesi e, aday adayı oldum. Neden oldum? E, bazıları diyor ki hani yapmadığın o kaldı. E, kim ne derse desin biz yolumuza bakıyoruz. Çünkü e, kendimizden eminiz. Yaptığımız işler, yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı inşallah. Ve en önemlisi de Sinoplu bir bayan olarak e, onlara bir ışık olmak, bir umut olmak. Her şeyden önemlisi kendimize Sinoplu bir bayanın da özgüveni var ve e, bunu göstermek için aday aday olduk. Ve her şeyden önemlisi de e, ülkemizi seviyoruz, memleketimizi seviyoruz. O yüzden de hizmetkar olmanın değerini bildiğimiz için işte e, hizmet olmaya talip olduk. Herkese teşekkür ediyorum. Vaktinizi fazla almayın. E, gerçekten çok heyecanlandım. Benim için de bu ilk bu kadar çok Sinoplu. E, gerçekten e, teşekkür ediyorum. E, hanımlara hep diyorum ki buraya gelen ayaklarına sağlık. Siz benim hayallerimsiniz. Sevgili e, beyler, hadi fırsatı buldum şimdi. Neyse iki dakikam var herhalde. E, Sinoplu beyler, İstanbul'da iki yüz elli dört tane derneğimiz var. İki Sinoplu bir araya gelince dernek kuruyorlar ya. Biz de Sinoplu hanımlar olarak Aktif Girişimci Kadınlar Derneği'ni kurduk. iki yüz elli beşinci Sinop'un e, Kadınları Derneği olarak inşallah biz de varız artık. Ve onlar benim hayalim, onlar buradalar, destek için geldiler. Teşekkür ediyorum. Geriden, geriden gelecek olan e, genç delikanlılarımız, genç e, kızlarımıza örnek olma adına bugün buradayım. Herkese çok selamlar, sevgiler sunuyorum.
Eyvallah.